Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Osmanlı padişahları ile ilgili böyle çok yapılan iftiralardan bir tanesi de onları içkici tanıtmaktır. Yani gözden düşürmek için padişahlarımızı böyle her birini bilhassa işte içki içerdi, sarhoştu, içkiden başını kaldıramazdı. Böyle çeşitli iftiralara sık sık rastlarsınız. Bilhassa padişahları yüceltirler, yüceltirler, yüceltirler. Ardından işte fakat çok içki içerdi. Ya en alelade insan bile şimdi bundan kaçar. Neden? Çünkü içki içmek haramdır. Haram olan bir işi yapıyor dinen. Yani bir anda insanların gözünde, Müslüman insanların gözünde düşürebilmek için belki de en vurucu bir noktadır bu. Onu aşağı göstermek için kullanılan bir argümandır. Çok görüyoruz bunu. Mesela Halil İnalcık da Hasbahçe kitabında neredeyse bütün Osmanlı padişahlarını içkici yapar atar. Bakınız, ben bunlara zaman zaman cevaplar vereceğim. İçki içtiği söylenen padişahları sizlere anlatacağım. Bunlardan bir tanesi Orhan Gazi'dir. Orhan Gazi ile ilgili içki içtiği rivayetleri günümüz için söylüyorum. Günümüz bir kısım tarihçiler için söylüyorum. Çok kullanırlar. Mesela Ahmet Yaşar Ocak Orhan Gazi'nin devamlı içki içtiğini söyler. Şimdi buna cevap verdiğim zaman meselenin ne olduğunu çok iyi anlayacağız. Evet, Geyikli Baba'yı biliyoruz. Bursa Kestel'de bugün kabri yattığını, Orhan Gazi döneminin büyük velilerinden Abdallah Nur'undan olduğunu, Horasan civarından geldiğini biliyoruz. Mesela Osman Gazi'nin silah arkadaşlarından e, Turgut Alp Geyikli Baba'nın müridiydi ve kendisini çok severdi. Geyikli Baba Abdalan Urum'du. Yani dağlarda gezerdi. Geyiklerle arkadaş olurdu. Şimdi bunu söyledi, bu böyle oldu diye e, herhalde içkici olacak dağlarda hali yok. Başka bir şey düşünmeye gerek yok. Savaşlara katılırdı, cihada katılırdı, cihada gelirdi. Orhan Gazi bir defasında o bölgeye gittiği zaman e, Turgut Alp'e haber saldı. Geyikli Baba'nın namını duymuştu. Dedi kendisiyle tanışmak isterim. Kimdir o? Bir gelse görüşsek, duasını alsam. Geyikli Baba e, ona haber gönderdi Orhan Gazi'ye. Ben Baba İlyas müridiyim, Şeyh Ebul Vefa tarikindenim. Fakat şu anda gelemem. Dervişler göz ehli olurlar. Zamanı gelince kendisinin yanına geleceğim dedi. Bakın şu söze çok dikkat edin kıymetli dostlar.
Ben Baba İlyas müridiyim. Şu anda internete girin. Baba İlyas'ın internette yüzde doksan bilgilerinde kendisini heterodoksi, ehli sünnet olmayan bir insan olarak göreceksiniz. Halbuki Orhan Gazi, Osman Gazi, Turgut Alp, Geyikli Baba, Ebu'l Vefa, Baba İlyas hepsi ehli sünnettir. Şayet Baba İlyas ehli sünnet olmasa Ebu'l Vefa da ehli sünnet olmaz. Ebu'l Vefa ehli sünnet olmasa Şeyh Edebali da ehli sünnet olmaz. O ehli sünnet olmasa Dursun Fakı da olmaz, Geyikli Baba da olmaz. Son derece yanlış bilinen hususlardan biridir. Amasyalıların da dikkatini çekerim. Baba İlyas Horasani'ye sahip çıkmak gerekir. Birilerinin ve bilhassa Ahmet Yaşar Ocak'ın anlattığı gibi değil kardeşim. Yanlış anlatıyorlar. Bakın Geyikli Baba diyor ki Baba İlyas müridiyim. Ebu'l Vefa tarikindenim. Dervişler gözü ehli olurlar. Zamanı gelince ziyaret edeceğim. Ve bir gün Bursa'da sarayın bahçesinde gördü. Oraya muazzam bir çınar dikti. İnşallah saltanatın da bunun gibi daim olsun, güçlü olsun, kuvvetli olsun, kudretli olsun. Dua etti ve gitti. Şimdi bir kısım yazarlara ve tarihçilere göre Orhan Gazi bu Geyikli Baba'ya küp küp şarap yollarmış. Ve içerlermiş ikisi de. Bakın tarihteki kaynaklara bakalım şimdi. Bugünküler bunu anlatıyorlar ama bir de kaynak gösteriyorlar. Oruç Bey tarihinde yazıyor diye. Şimdi size Oruç Bey tarihini anlatıyorum. Oruç Bey tarihinde şöyle geçiyor. Orhan Gazi'ye Geyikli Baba'dan bahsettiler. Ama bir başka türlü bahsettiler. Meyperest diye. Yani çok içki içer. Orhan Gazi inanamadı. Ya Allah adamları nasıl böyle bir şey yapar dedi. Fakat bir şeyin şuyu vukuundan beterdir. Bunun artık açıklanması lazım. Çünkü söz söylendi. Ve Orhan Gazi bakalım ne olacak dedi. İki küp şarap doldurttu. Gönderdi Geyikli Baba'ya. Geyikli Baba gelenlere bunlar ne? İşte beyimiz size gönderdi dediler. Arak var içinde. İçki. Anladı Geyikli Baba. Ve iki tane ateş yaktırdı, ocak kurdurdu. Kazgan koydu, kaynaklar aynen böyle yazıyor. Onları içine doldurdu ve onları şerbete çevirdi. Yeniden küplere doldurdu. Alın dedi bunu hünkârınıza. Ve o ocaktan Bir kutu getirtti, içine pamuk koydu. O pamuğun üzerine orada e, ocaktan böyle ateşleri de üzerine koydu. Ağzını kapattı. Bunu da götürün sultanımıza verin dedi. Adamları geldiler. Orhan Gazi merak içinde bekliyor. Ne oldu? Efendim dediler, bunlar da, bunlar şerbet. Küpleri buna yaptı. Size de şu kutuyu gönderdi. Orhan Gazi kutuyu açtı. İçinde pamuk bembeyaz duruyor ve üzerinde ateş hala kor gibi. O zaman anladı iftiranın bu e, Geyikli Baba'ya nasıl bir iftira olduğunu. Bu hadise üzerine de az önce anlattığım onun duasını almak istedi, duasına kavuşmak istedi ve kavuştu. Şimdi hadiseye Oruç Bey tarihinden baktığımızda Orhan Gazi'nin Geyikli Baba'ya iki küp arak içki göndermesine kadar doğru, buraya kadar alıyor. Devamını niye almıyorsun kardeşim? Devamını neden görmüyorsun? Neden anlatmıyorsun devamını? Kur'an-ı Kerim'de namaza yaklaşmayın yere kadar görüp devamını almamak gibi niye işine geleni konuşuyorsun? İşte Orhan Gazi'nin içki içiyor diye anlattıkları kaynak ve işte kaynağın asıl e, hikayesi, kaynaktaki asıl anekdot bu şekilde. Burada Orhan Gazi'nin veya Geyikli Baba'nın içki içtiğinin tek bir emaresi var mı? Bunlara ancak yazıklar olsun demekten başka bir şey elimizden geliyor mu? Evet, sadece Orhan Gazi değil, içki içti diye iftira edilen daha nice padişahlarımıza bu iftiralar yapıldı. Yeri geldikçe bunlara da cevap vereceğiz sevgili dostlarım. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Var olunuz diyorum.